iki bin yirmi bir yılının son Coin Plus programından herkese selamlar. Yılın son ekonomi konusu yeni ekonomi paketi olacak. Bu hafta konuğum Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Şişman olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Yani işte yılı bitiriyoruz. Onun şeyi var.
Evet, sizinle birlikte bu yılı tamamlayacağız hocam.
<laughs> Sancıları var. Ne güzel.
Bizim ülkemizde de beş dakikada değişir bütün işler modunda çok beklenmedik aslında ekonomi konusunda açıklamalar ve değişkenlikler görüyoruz. Bu haftada bu Coin Plus'ın konusu yeni ekonomi paketi olacak. Mevzumuz bu olacak hocam. Çünkü açıklandığı andan itibaren bir beklenmedik durum vardı. Böyle bir hava vardı. O yüzden ilk olarak bizi şu yirmi Aralık pazartesi gecesine götüreceğim hocam. Ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu kararlardan sonrasında dolar kurundaki o düşüş. Siz bekliyor muydunuz mesela? Çok büyük bir sürpriz oldu. Değil mi? Yani beklenmedik bir durumdu. O yüzden ilk olarak hocam biz son dört aydır elimizde telefonlar, dolar kurundaki, kurdaki o yükselişi takip ediyorduk. İşte on, on bir, on iki, on üç artık bizim için böyle çok da kabul edilebilir bir durum oldu. Böyle çok da alıştık. Twitter'da sürekli hashtag dolar on bir, dolar on iki, dolar en son on sekizi gördük. Ve Cumhurbaşkanı yirmi Aralık pazartesi gecesi bir açıklama yaptı. Bir yeni paket, ekonomi paketi açıkladı ve bunun sonrasında da dolarda biz on ikileri gördük. Böyle bir şey beklemiyorduk. Her kafadan tabii ki olumlu olumsuz birçok yorumla karşılaştık. Sizin ilk tepkiniz, o gece oturuyordunuz, evinizde miydiniz, neredeydiniz hocam?
Evdeydik.
Evde ne tepki verdiniz, nasıl yorumladınız?
Yani biz de evde bir çocuk okutuyoruz yurt dışında. Onun getirdiği heyecanı da biz de seyrediyorduk. Çünkü dolar, euro yirmi liraya geçince bizi de bir ateş basmıştı yani açıkçası. O açıdan dövizin düşmesi bizi de heyecanlandırdı. Onu söylemek lazım. Ama ekonomide şöyle bir şey var. Bir takım kararlar alırsınız, bunun etkisini hemen görmezsiniz. Biraz beklemek gerekir. O kararların toplumdaki yansımasını, sektörler arasında etkisini anlamak lazım. Bir de bizim mevcut yapımız aslında bir enflasyon üretiyor. O enflasyona çare olacak mı? Yani bu döviz kurunun sürüklediği, faizini düşürerek döviz kurunun sürüklediği, enflasyonu yükselten ortam, enflasyon ateşi devam edecek mi? Yani o, o, o şeyle, kaygıyla izledim ben doğrusu. Yani tabii ki kızımı da düşündüm ama esas olarak benim kaygım toplumdur. Yani ben daha toplumdan bakan bir insanım. E, ister istemez bu enflasyonu biz düşürebilecek miyiz bu kararlarla diye baktım.
Hı hı. Hı hı.
Ve o şeyi aradım açıkçası. Yani benim kaygım budur. E, enflasyondur açıkçası.
Hı hı. Hocam öyleyse şöyle başlayalım yeni ekonomi paketini sizin gözünüzden yorumlamanızla. Siz bir iktisatçısınız. E, çünkü açıklanan paket açıkçası kimse tam anlamıyla Açıklayamadı, anlamadı. Bu konuda şimdi kur korumalı vadeli T L mevduat başlığımız. Amaçlarına baktığımızda döviz mevduatını mümkün olduğunca Türk lirasına çevirmek, vatandaşı yeniden Türk lirasına döndürmek, Türk lirasının değerini artırmak amaçlarını görüyoruz. Şimdi bu uygulamanın sonuçları size göre ne olur sorusuyla devam edeceğim. Ama burada bir şey daha eklemek istiyorum. Cumhurbaşkanı bir tweet attı. Bu tweet'i size okuyayım. Altını çizerek söylüyorum. Ne yaptığımızı biliyoruz, niçin yaptığımızı biliyoruz, nasıl yapacağımızı biliyoruz, nereye gittiğimizi biliyoruz, nereye ulaşacağımızı biliyoruz. Bu ifadeleri kullandı ve yeni ekonomik programın etkisini gösterdiğini belirtti. Peki siz nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı, nereye ulaşacağımızı, yani siz güveniyor musunuz hocam bu yeni ekonomi paketinin başarıya ulaşacağına?
Güvenmek isterdim. Ama ben şimdi T L cinsinden konuşuyorum o zaman. Türkiye'nin milli yeri yaklaşık beş trilyon liranın üzerinde. Yani T L olarak konuşalım. Doları çok konuştuk bu ülkede.
Tamam.
Şimdi bunun e, buraya yakında bir mevduat hesabımız var. dört trilyon küsür. E, bunun yüzde altmışı dolarda. Yani geri kalan bir nokta dokuz trilyon lira da, lira olarak konuşuyoruz, e, T L'de. Bu T L'nin bozulup dolara geçmesi sinir bozucu tabii. Yani ta, sadece toplumun değil, e, hükümetin de sinirini bozuyor haliyle. Neden? E çünkü zamanla ekonomi dolarize oluyor. Bu bizim gibi ülkelerde e, bir hastalık. Nasıl bir hastalık? Neoliberal sistem, finansallaşma bunu önümüze koyuyor zaman zaman. Ekonomide işler kötüye gidince, enflasyon mesela baş gösterince, bizde de biraz fazla enflasyon oldu. Bunun nedenleri ayrı bir program konusudur. E, para arzını biz gereksiz yere fazla artırdık. Bunun getirdiği şeylerle insanlar da kaygı duyuyorlar. Dolarize oldular veya işte euroya geçtiler. Altına da geçiş var. Hatta Bitcoin'e de geçiş var. İnsanlar çare arıyor çünkü. İnsanları suçlayamazsınız bu konuda. Burada politikalardır esas temel olarak. Yani anlaşılması gereken, tartışılması gereken. E bu politikalar karşısında insanlar çare arayınca ne oldu? Ee, ekonomide yüzde altmış ikiye çıktı. E, dolar mevduatının e, toplam mevduatın içindeki yeri. Döviz tevdiat hesapları deniyor buna. E, bu en son iki bin birde yüzde altmışlardaydı. Oraya geçti. O zaman hükümet de buradan gerildi tabii haliyle. Çünkü yönetemez hale gelirsiniz. Kendi yerel paranız elden kaçıyor. Ekonomide insanlar T L tutmak istemiyorlar. E, o zaman e, bunun tabii ekonomide tabirleri vardır. Kötü para iyi parayı kovar gibi. E, herkes cebinde şeyi saklar, işte iyi parayı saklar, kötü parayı harcar. O duruma düştü T L. O bu duruma düşüremezsiniz. Çünkü T L bir, bir ülkenin yerel parasıdır, bayrağı gibidir, değerlidir. Bu tabii hükümeti de politikasızlığa itiyor. Ama e, bunu aşmak için bir şey önerdiler. Önerdikleri şey de daha çok fiyatlardan bakıyor. Yani biz T L mevduatla o e, farkı biz e, hazineden karşılayalım dediler.
T L mevduatlı dolara çevirmeyin. Eğer dolar artarsa oradaki farkı biz size ödeyelim. Nereden ödeyelim? Bütçeden ödeyelim, hazineden ödeyelim. E, Merkez Bankası da tabii ki orada e, hazine arasında bir şey oldu. Daha orada yasada çıkmamış. Hazırlıksız gelindiği de belli o konuda. E, yasa çıkacak. Yani hazinenin e, kalkıp da Merkez Bankası'nın yönettiği bir e, mevduat şeyine, döviz tevdiatlara bu şekilde e, yükümlülük altına girmesi e, yasalarda yok. O daha şimdi çıkacak. O da sonradan geliyor. Biraz kervan yolda düzdür. Plansız işler bunlar ama e, ilk anda dövizi aşağı çekti. Bu etki tabii toplumda e, şey oldu. E, heyecan yarattı. Hatta şu anda programa girmeden baktık.
on birlerde.
Aslında T L e, normal değerinde. Yani ne aşırı değerli ne eksi değerli onu söyleyebilirim. Çünkü dokuz buçuk on diyorduk.
Ha yani
Hani on buçukta bu enflasyon da normaldir. on buçuk on bir arasında idare eder diyor.
ha.
Ben baştan beri şu T L on bir olursa bu dolar karşılığı normal diyorduk buna. Normal değerinde şu anda yılı bitirirken geldik. Ama mesele bu değil.
Ha.
Burada kalacak mı?
Ha evet, şimdi burada hemen bir parantez açayım.
Mesele o. Onu konuşabiliriz.
Şimdi on bir sizin için makul şu anda.
Bence benim kendi hesabıma göre şimdi Uluslararası Finans Enstitüsü dokuz buçuk dedi, açıkladı. Ee, onu bir ay falan oluyor. Enflasyon var. İşte bizim de tabii ihracat kaygımız var. İster istemez. Yani bu ülkeye döviz gelsin istiyoruz.
Hmm.
Turizm kaygımız var. O anlamda çünkü biz e, yani oralara çok yüklendik. Model de orayı çok öne çıkarıyor. E, neoliberal finansallaşma. Ben hükümetin açıkladığı modelin aslında onun bir parçası olduğunu da düşünüyorum. Yani ondan çok uzak bir model değil. Çünkü fiyat oynaması yapıyorsunuz. Ama esas olarak buraya gelmeden önce biz faizleri düşürmeseydik de uyarı iktisatçıları dinleseydik, zamanında faiz artışları, artışlarını yerinde yapsaydık, yerli yerinde zamanında yapsaydık buralara bu kadar gelmeyecekti.
Hı.
Zaten o sıçramayacaktı dolar. O, onu da düşürmeye çalışmayacaktık. Böyle o, e, operasyonlar yapıp çok büyük bir yerde para saçmayacaktık. Kamu bankaları çok para saçtılar. Şu, şu anda kamu bankalarının görev zararını tam bilmiyoruz.
Peki Merkez Bankası'nın para politikası ile ilgili olarak bu konuda faiz indirimine devam edeceğini düşünüyor musunuz?
Yani eğer e, buna ikna oldularsa, buradan e, buradan biz böyle gideriz dedilerse insanlar, sadece hükümetin de becereceği bir şeydi bu. İnsanlar geleceğe dönük olarak enflasyon e, düşme yolunda derlerse, inanırlarsa, güvenirlerse bu politikalara bu olabilir. Bu, e, bu, bir, bu bir konsensüstür. Ekonomi uzlaşmayla yürür. Bunu bizim anlamamız lazım. Ekonominin kapitalist ekonomi de olsa demokratik bir tarafı vardır. Piyasanın da burada rolü vardır. Bu demokratik taraf iyi çalışırsa ancak mümkün olabilir. Yoksa üç Ocak'taki enflasyon tekrar otuzlara çekerse, şu anda yirmi bir küsür görünüyor resmi, on civarında bir Aralık enflasyonu gelirse ki gelme ihtimali var.
Hı.
O zaman bu otuzlardaki enflasyon halkın dikkatini çeker, tekrar cep yakar. Bunlar dediğim gibi süreçle ilgili konulardır. Ekonomi bir süreçtir.
Yani bu da uzak bir şey değil. Ee, biz biraz bıçak sırtı bir dengede gidiyoruz açıkçası.
Hı hı.
O tarafa da o tarafa da. Bu ama enflasyon tarafına daha yatkınız. Çünkü e, bu iktisat politikaları, para politikası özellikle çok çuvalladı. Güven kaybetti. Güven kaybedince artık bu saatten sonra bunu tersine çevirmek o kadar zor ki. O kadar zor ki. Çok geniş politikalar getirmeniz lazım. Böyle küçük modeller değil. Maliye politikasını, para politikasını, dış ticaret politikasını, gelirler hepsini ayarlamanız lazım. D P T'yi tekrar kurmanız lazım. Yeniden bir başbakanlık oluşturmanız lazım. Ekonomi Bakanlığı. Yani bu, bu tür şeyler yaparsanız evet güven verebilirsiniz. Ondan sonra da yolunuza devam edebilirsiniz. Kim olursanız olun yani yapabilirsiniz. Yapamayacak diye bir şey yok. Yani bu ülkede yönetilir. Polonya nasıl yönetilir? Macaristan nasıl yönetilir? Burası da yönetilir. Şu anda Şili'de yönetiliyor yani. Yönetiliyor. Yönetilmeyecek diye bir şey yok. Enflasyonu da düşürürsünüz. Enflasyon kader değil ki.
Şimdi dolardaki siz on bir lirada olması konusunda okeysiniz. on birlerde olması kalması keşke kalsa diyorsunuz değil mi?
Keşke burada ya şu, şu kadar ben tabii tabii herkes uygun bir kurdur bu.
Şimdi şu tartışılıyor ya hocam, e, biz dört beş ay öncesinde sekizlerde seyrediyorduk. Hani faiz indirimleri gelmeden, dolar onları görmeden. Çünkü bu ülkede biliyorsunuz ki sekizlerdeyken dolar on olacak diyenleri vatan haini ilan etmişlerdi.
Ama o zamanki koşullar farklıydı Hande Hanım.
Evet, hani bizde işte hani o beş dakikada değişir bütün işler aslında çok kısa bir sürede gerçekleşiyor ya her şey.
Orada enf Hayır şundan biz sekizler sekiz buçuklar derken arkadan enflasyon geliyordu.
Evet.
Şimdi enflasyon kadar kurunuzun değer, yani T L yerli paranın değer kaybetmesi lazım ki gerçek değerine otursun. Şu anda T L e, reel kur yetmiş seksenlerde olması lazım. Ta, daha açıklanmadı bu.
Hı hı.
E, ama bu operasyondan önce ellileri altına doğru sarkıyordu. Yani yukarıya doğru çıktı, T L değer kazandı. Gerçek yerine doğru gitti. seksenler normaldir. Endeks var bununla ilgili de onun için reel kur endeksi.
Hı hı.
O yüz olduğu zaman tam değer oluyor. Tam değerinin biraz altında olması lazım. Türkiye çünkü gelişmekte olan bir ülke. Bunu biz de tamamen yani tam nokta atışı yapamayız. Anlatabiliyor muyum? Bunu Merkez Bankası hesaplıyor. Amerika'nın enflasyonu, Türkiye'nin enflasyonu, Avrupa'nın enflasyonu, Türkiye'nin enflasyonu. Bu hesaplar yapılıyor. Bu bir o, şeydir, stigma toplu şey işidir. Enflasyonlar çıkarılıyor ve orada sekiz buçukken arkadan enflasyon geliyordu. Hem de çok yüksek bir enflasyon. Hissedilen de çok daha yüksekti. Şimdi Amerika'daki enflasyon altılardaysa, buradaki enflasyon yirmilerdeyse, hissedilen de ellilerdeyse buradaki şeyler, hesaplar şaşar. O sekiz buçuklar tabii şaştı. Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Yani oradaki değerler gerçekten yerine oturuyor yavaş yavaş. Ama burada kalacağına emin değiliz. Mesele burada.
Hı.
Bunu sürdürülebilir hale getirmemiz lazım.
Yani nedir hocam? Dolardaki düşüş devam eder mi? Buralarda kalır mı? Nedir öngörünüz?
Buradan aşağı çekerlerse çok daha tehlikeli. O zaman yine biz e, şeye döneriz. E, aşırı değerli kur olduğumuz dönem iki binlerin başına döneriz ve oradan çok daha büyük kriz yaşayabiliriz. Artık aşırı değerli kuru da e, Türkiye kaldırmaz. Yani T L'nin çok fazla değerlenmemesi lazım. Çünkü ithalatı artırırız. Bu sefer borçluyuz zaten.
Daha çok borç yaratmak zor. Dış ticaret açığımız artar. Daha çok borç yaratırız ve daha çok açmazlara gireriz. Orası tehlikeli bakın. Üst taraf daha, o tarafta tehlikeli. on dokuzu geçince on sekizi hiçbir şirketin, hiçbir ailenin, hiçbir dışarıya iş yapan insanın buna dayanamayacağını, ithalatın buna dayanamayacağını da biliyorduk.
Hı hı.
Öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de biz. Artık bu fiyat her şeyi belirler, belirler hale geldi. O açıdan biz çok dikkatli gitmek zorundayız. Burası bizim ülkemiz. Burada çok fazla e, alan, alan kalmadı. Yani orada tekrar eski yerine dönmesi şirketlerin kaldıracağı bir şey değil. yüz yetmiş milyar dolarlık kısa vadeli borç var bir sene içinde. Bunların değeri artıyor. O T yüz T D A T hesaplarının değeri artıyor. Yani ekonomi çıkmaza giriyor. Anlatabiliyor muyum? Yukarı çıkınca çok daha tehlikeli tabii.
Hı hı.
Oradaki tehlike on sekiz olunca herkes gördü bunu. Yani çok daha tehlikeli. Burada bu beş bin dolar yatırmışım. on sekizden almışım bilmem ne meselesi değil. Orada bireyler kaybedebilirler. Yapmasaydın kardeşim, iktisatçılar seni uyardı. Bu yani bu, bu şey değil ki yani oyuncak değil bu. Bunun üzerinden para kazanayım denen insanlar da birazcık oturup mantığını da düşünmeliler. Bu çünkü bütün ekonomiyi etkileyen toplumsal bir fiyattır aynı zamanda. Yani ben bunu anlamıyorum. E, kişisel olarak hala on, bana da telefonda on sekiz sene ya saçmalamayın. Şimdi altın almak gibi değil bu. Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Bitcoin almak gibi değil. Bu başka bir şey. Yani burada sen burada senin yaptığın hareketler bütün toplumun aslında e, Allah pamuğu gibi atılmasına neden oluyor.
E peki hocam bu dolardaki düşüş etikete yansır mı sizce?
İşte orada e, biz iktisatçılar bu ara hep onu <laughs> tartışıyoruz. Yapışkan fiyatlar diye bir şey var Keynesyen iktisatta.
Hı hı.
Bu fiyatlar yukarı doğru esnektir, aşağı doğru durur. Bakın devlet bile benzin fiyatlarını Ö T V'den şey yapmadı. Ö T V'den kesmedi. Ö T V'yi tekrar artıracağım dedi. Maliye politikası bütçeyi e, düşündü ve düşürmedi. Aslında benzin düşürmesi lazım benzini. Düşürmüyor. Devlet bile düşürmedikçe piyasayı biz nasıl düşür diyeceğiz. Onun için bu fiyatlar aşağı doğru esnek değildir, düşmezler. Bunu görüyoruz zaten, düşmeyecek. Keşke düşse. Piyasada, piyasa fikri bizim kafamızda böyle şey olmasın. Ulvi, böyle her şeye kadir. Piyasada da insanlar kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Biz de tekelci bir piyasayız açıkçası. Tekeller var. Bunlar aşağı doğru düşürmezler. Yani o açıdan o enflasyonun bir kısmı yerleşti maalesef. Ben de bunu yaşıyorum e, acı biçimde.
Peki hocam tekrardan bu pakete dönecek olursak bu Türkiye'nin başına acaba sorun açar mı? Çünkü e, yapılan yorumlara baktığımız zaman hazinenin üstüne bir yük alacağı ile ilgili yorumlar görüyoruz.
Evet. Bunu biz de konuşuyoruz.
Hı hı. Yani bundan sonra bizi ne bekliyor hocam?
Ee, şimdi o bir nokta dokuz trilyon biz de tartışıyoruz arkadaşlarla, bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Biz de bizim memleketimiz yani bu. Sonuçta üç yüz milyon dolar şey farkı oldu diyelim. E, döviz arttı. Onu hazineden karşılayacağız diyelim bir dönem. Ona katlanıyoruz diyelim altı ay içinde. Ondan sonraki ne olacak? Yani bunun bu modeli, bu model sürdürülebilir bir model değil açıkçası. Bu hazineye enflasyonist etkiler yaratır. Bu kolay bir model değil. Arjantin bir peso bir dolar dedi, gördük. Şu anda yüz peso bir dolar.
Yani enflasyon sonra geliyor, kuru da şey yapıyor. Böyle bunun örnekleri yok. Bu çok başarılı bir örnek yok burada dünyada. Türkiye için de esas bizim nokta, esas bizim sorunumuzun enflasyon olması lazım. Biz topu dolaştırıyoruz. Halbuki Maradona gibi olması lazım. Gol, enflasyona gol atacaksın. Öyle oraya şey yap yani oraya buraya dolaş. Ondan sonra da Galatasaray bu ara kötü. Ee, var şey yapıyor.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray gol atamıyoruz. Biz de şey oluyoruz yani fenayız.
Galatasaray'dan bahsedince. E, bu sene hepsi kötü.
Ee, Galatasaray gibi davranmayacağız. Yani daha kom çok iyi oynadım ama gol atamıyorum. Öyle bir şey yok. Enflasyonu yeneceksin.
Hmm.
Burada mesele enflasyondur. En büyük makro sorun bizim ülkelerde enflasyondur. İşsizliği bir yere sosyal yardımlarla falan halletmeye çalışıyoruz. Yine neyse o dayanışmaya kalan bir şey. Biz dayanışmayı seven bir toplumuz. İşsizliği bir yerde onarıyoruz ama enflasyon herkesi yakıyor. Bakın zengin de yakar aslında. Yani iyi düşünürse zengin de yaktığını görecektir zaman içinde. O malların değeri e, bir zaman içinde varlıktaki o varlık fiyatları arttıkça o da e, zaman içinde tıkanıklık, karlar düşer. Anlatabiliyor muyum? Yani burada e, şu anda dış ticaret açığı yaşıyoruz. Para arzı fazlamız var. Varlık fiyatları yüksek. Bu ortamda sen faiz yükseltmeyeceksin. Enflasyonla mücadele etmeyeceksin de ne edeceksin Allah aşkına? Yani bunları söyledik. Şimdi gene söyleyelim. Enflasyonla mücadele diye bir şey var. Burada da enflasyonla mücadelede para politikasının en bilinen aracı faizler. Şimdi tahvil fiyat faizleri olmuş yüzde yirmi dört. E sen istediğin kadar mücadele etme, tahvilden gidiyor zaten o. Tahvil faizlerini piyasa belirliyor. Orada faizler yükseliyor. Sen yani düşüreyim derken bu sefer tahvil faizini yükseltiyorsun. Uzun vadeli borçlarını artırıyorsun. E bu da ekonomiyi daha kötüye götürüyor.
Hmm.
Enflasyon geri geliyor, çarpıyor. Yani enflasyondan kurtuluş için gerekli müdahaleleri gerektiği zamanda yapacaksın. Zamanlama orada çok önemli. Merkez Bankası'na müdahale etmeyeceksin. Çünkü orada çok değerli insanlar çalışıyor. Merkez Bankası bizim göz bebeğimiz bir kuruluştur aslında. Yani ben kurumsal olarak öne çıkarayım. Orada ben de gittim, çalıştım kütüphanesinde fotokopi çektim. Çok çok değerli insanlar var. Çok değerli uzmanlar var. Ne tezler çıkıyor oradan. Ama sen kalkıp orada yönetimle çok oynamayacaksın yönetimle. Çok yönetimle oynarsan o değerli insanlar iş yapamaz hale gelir. Burada bir bağımsızlık kimliği var. Yani neoliberalizmi biz her ne kadar hoşlanmayasak da bunun da kendine özgün bir üslubu var. Bir tutarlılığı var. O tutarlılığı çok bozmamak lazım. Çünkü dünya öyle dönüyor.
Hı hı.
Burada tabii ki rahatsızlıklar var neoliberalizmden. O rahatsızlıklar zaman içinde giderilecektir. Bu ekonomiyle siyasetin bileşkesidir. Ekonomi politiktir zaten olay. Yani orada Şili'de mesela bu rahatsızlığı görüyoruz. Yönetim değişti. otuz beş yaşında bir kişi Şili başkanı oldu şu anda. otuz beş yaşında. Ama oradan gelmiş. Şimdi bu değişiyor orada mesela. Şili dünyanın bakır şeyidir, ambarıdır. yüzde yetmiş oradan çıkar. Ee, Şili ile ortak kader yönlerimiz vardır, benzerliklerimiz. Değişim zaten kaçınılmaz. Ya hayat bizim eski hocamız vardır. Dipten bucağa değişim. Hayat değişimden ibarettir zaten. Değişmezsen e, ölürsün. Ölüm bir tek değişmezdir. Anlatabiliyor muyum? Onun için yaşıyorken değişeceğiz. Burada umutsuz olmak için hiçbir neden yok. Burada gençler var falan, farkındayım. Benden yaş küçük insanlar. O değişim olacaktır. Ve bu da politika da değişecektir. Mutlaka değişecektir. Biz politikanın değişeceğine her zaman şans vermeliyiz.
Başka türlü bizim burada yaşam olanağımız da kalmaz.
Peki bu hamleden sonra yabancı yatırımcı Türkiye'ye döner mi hocam?
Ha işte esas sorun o. Geçen İş Bankası müdürü konuşuyordu.
Heh.
Dikkatle dinledim. Bizde diyor otuz sekiz milyar dolar bizim sadece İş Bankası'nın diyor dolar parası var, mevduatı var. Yani mevduatı değil de varlığımız var diyor. Ama diyor Türkiye'de yirmi üç milyar dolarlık para kaldı diyor. Tahvilde işte hisse senedinde. Ya oradan geçmiş, gelmiş. yirmi üç milyar dolar para. Yani çok azaldı portföy yatırımları Türkiye'ye. Neden azaldı acaba? Bunun üzerinde oturup düşünmek lazım. Bu yüz milyar doların üstündeydi. Yani bir güven vardı. Bu güven yabancılarda da kalmadı maalesef.
Hı.
Bunu nasıl çekeriz diye tekrardan oturup düşünmek lazım. Çünkü biz dünyada yalnız bir ülke değiliz. Yani burada iki yüze yakın ülke var.
Bu paket sağlar mı?
Tabii burada bu bizim paketimiz dahil bütün hareketlerimiz dışarıda tek tek izleniyor. Putin'in açıklamalarını gördük. Yani şimdi burada dillendirmek istemiyorum ama Putin'in diline düştük yani dolayısıyla. Ee, burada bu paketin uzun vadeli olarak değil, orta vadeli olarak bile bize maalesef umut vermediğini gözlüyorum bir iktisatçı olarak. Çünkü enflasyonu düşürmenin çok daha etkili yolları var. Bu yolları kullanabiliriz. Bu yolları kullanmak bizim elimizde. Yani burada biz bu işin içindeyiz. Yani kapitalist dünya ekonomisinin içindeyiz. Değil mi? Onun üslubuna göre davranmalıyız. Öbür türlü yan yollarla hazineyi biz e, bakın Ö T V'den vazgeçemedik. Çünkü e, maliye vergi sorunlarımız var olmasın diye. Bütçeyi de toparlamaya çalışıyoruz. Çekiştirdikçe bir yere gidiyor bu. Bileşik kaplar yasası. Onun için doğru zamanda doğru kararlar alarak o e, yan yolları sapmamayı e, kendimize adet edinmeliyiz. O ekonomi bilimi böyle bir bilimdir. Tutarlı bir bilimdir aslında. Çok da eleştirilecek okullar var bizim ekonomi biliminde. Çok. Ama hepsi iç içe geçmiştir. Yani o kadar bir ağ var ki orada tartışılmış. Bizim başımıza gelenler birçok ülkenin başına gelmiş. Sadece bizim başımıza gelmiyor ki. Ya Arjantin neler yaşadı, neler de yaşayacak. Polonya neler yaşıyor. Macaristan. Yani bizim Endonezya, bizim kalibremizdeki ülkelere bakalım. Hayır hep örnek veriliyor da şimdi sıfır faizle altı enflasyon deniyor. Ya kardeşim o da açıkladı. iki bin yirmi ikide F E D üç tane e, faiz artışı yapacağım diyor. Hatta iki bin yirmi üçte de üç tane daha yapacağım diyor.
Altı. İki yıl içerisinde altı faiz artışı.
Evet ya onu da söylüyor yani. Şimdi o zaman böyle bir ortamdaysak biz faiz artışının önceden karşılamalıyız.
Hı.
Ona göre davranmalıyız. Yani genişleyici politikalar burada bize varlık fiyatlarını daha da yükseltir. Ev gibi, araba gibi. Zaten araba satışlarında sorun var. Araba yok şu anda Türkiye'de. Yani o zaman ne oluyor? Olmayan bir şeyin fiyatını daha da artırıyoruz.
Evet.
Enflasyonu artırıyoruz. Bu kadar basit. Yani burada biz şimdi basit bir şeyden kaçarak, işi karmaşıklaştırarak kendimize yük mü yapıyoruz acaba diyorum bazen.
Ekonomi bu kadar her şeye hakim olmasaydı keşke. Ama biz bilimciler işte iyi ki bu, bu işlerle uğraşmışız. En azından anlıyoruz. Burada anlatma fırsatı verdiniz. Teşekkür ederim tabii.
Evet. Aa, hocam biz teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Aa, çok teşekkür ederiz hocam. Vaktinizi ayırdınız geldiniz ama son olarak ben bir e, bu paketin altına yansımasını da soracağım.
Estağfurullah. Buyurun.
Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı.
Ha.
Yastık altında iki yüz seksen milyar dolar değere sahip beş bin ton altın bulunduğunu söyledi. Bu noktada bu yeni uygulama altın yatırımcısını nasıl etkiler?
Evet, <clears throat> hakikaten bu eski bir tartışma. Türkiye'de insanlar e, altınları ister istemez belli bir altın, ziynet bir kere şeyden başlıyor evlenirken. E, işte askere giden şudur, belli günlerde altınlar biriktirilir. O gelenekler hala devam ediyor. Bu Hindistan'da da böyle.
Hı hı.
İkinci de Türkiye galiba altın şeyinde. E, yastık altında.
Hı.
E, ondan sonra e, bunun tabii ki cazibesi e, hükümetler için zaman zaman ortaya çıkıyor. Fakat burada insanlar ikna olması lazım. Yani şimdi altın fiyatları artarken bile bin sekiz yüz dolarları, bin dokuz yüz dolarları geçerken bile insanlar çıkarıp altınları çok satmadılar. Altın hareketlerini bazen ben de izliyorum. Mesela alt, bizim e, devletin de bir tek biraz altın şeyi var. üç yüz dört yüz tona yakın altın rezervi var. Bu Amerika'da sekiz bin tondur. İtalya'da iki bin tondur mesela. E, Almanya'da da öyledir. E, Bizde o kadar büyük rezerv yok. Onun için ne oluyor? Halkın elindeki diyor. Kaç bin ton dedi? E, şey e, kaç dedi?
iki yüz seksen milyar dolar değere sahip beş bin ton altın.
iki beş bin ton dedi. Bu beş bin ton e, dediğim gibi Almanya'nın ve e, İtalya'nın altın rezervlerini topluyorsun anca yapar. Yani halkın elinde diyor. E, evet. Bu ama halk buna ikna olacak mı? Diyelim ki böyle bir şey var ki o öyle bir şeye yakın da olabilir. Yani ben şimdi burada yok demiyorum.
Hı. Hı.
E, ondan sonra ama bu kadar da kesin de söyleyemiyorum çünkü elimizde bir rakam olması lazım. Yani burada rakamlaştırmak çok zor bu konuda. Anket yaparsın falan bir şey söylersin. Yaklaşık bir şey söylersin. Ama Türk halkının geleneklerinden yola çıkarak böyle bir şey var diyoruz. E bunun, e bunu ikna etmek lazım. Güven sağlamak lazım o zaman. Demokratizasyon. Güven sağlamazsan bu çıkmaz. Çıkmaz. Gider başka bir delik bulur saklanacak. Anlatabiliyor muyum? Ekonomi böyle bir şey yani.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da oyun teorisinin bir unsuru bu. Nasıl çıkacak bu ortaya? İnsanların boğazına mı sarılacaksın? Yani mümkün değil. Güven sağlarsan çıkar.
Çık.
Güven sağlamanın da yollarını biraz önce biraz bir kısmını konuştuk. Topluma güven vermek e, çok önemli tabii. Politikacıların esas görevi bu bence. E, topluma güven verdikçe o ortaya çıkabilir. Bir miktar tabii T L'ye geçip yatırıma doğru gidebilir. Ama bu tamamen güven meselesi. Altın meselesiyle güven meselesi tamamen beraber gidiyor. Çünkü o e, paranın bir takım özellikleri var biliyorsunuz. Değer, e, değerleri değiştirir, işte değerleri saklar, ölçer. Üçü de orada altında birleşiyor. Bir de dünya parası haline geliyor. Dördüncü bir özellik.
Hı hı.
E, borç falan da ödeyebilirsin altında aslında. Pek ödenmez ama onu dolar yapıyor şu anda.
Hı. Hı hı.
E şimdi doların yerine altını biz Türk halkının elindeki altını geçireyim derken orada biz ancak güveni, yani o psikolojik etkiyi devreye sokarsak E, gerçekten güveni ama yani. E, barışı devreye sokarsak, toplumsal barışı, anca öyle belki biraz başarılı olma ihtimalimiz olabilir. Bu çok zor bir konu. Yani Türk halkına sen e, geleceğini e, geleceğiyle ilgili ikna etmezsen o işe kalkışmaz. Pek e, ihtimal vermiyorum. Yani ikna olmadıkça e, şey değil, aptal bir halk değil yani burası. Onun için orada e, tamamen güvenle gidecek bir şey. Çünkü o elindeki son şey, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Son birikim.
Hı hı.
üç kuruş, beş kuruş şeyler bunlar. Ama birikiyor işte, o beş bin ton deniyor. O bir tahmine göre yapılan bir şey. Onun anahtarı güvende bence. O güveni sağlamalılar. O da toplumsal barışla mümkün. Yani kutuplaşmayla olacak işler değil o işler.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bitti ama sizin konuyla ilgili olarak eğer eklemek istediğiniz bir şey varsa, hani bunu da sormadın, şöyle bir bunu da konuşalım, ekleyelim derseniz buyurun. Yoksa artık senenin son Coin Plus programını birlikte tamamlayacağız.
Aslında söyledim, yani güzel şeyler söylemek istiyoruz. Yani iki bin yirmi iki evet birçok problemler birlikte gelecek, öyle görünüyor. Ama biz bunları aşacak yeterli bilince de sahibiz. O umutla bitirelim. O bilinci tekrardan ortaya çıkarmalıyız ve birlikte hareket etmeliyiz. Yani o birlik beraberlikle bu işi halledebiliriz. Bu da sadece hükümet politikalarıyla değil, hükümet politikalarını tartışarak anlamak da olabilir. Değişik yatırım araçları var tabii. Bunu sağlayabiliriz. Burada insanların kendilerini kaptırmamaları, bir iktisatçı olarak bunun farkındayım. Sadece bir araca değil, birkaç araca yatırım yapmaları, yatırım yaparken enflasyona karşı kendilerini koru-, korumalarını anlayabiliyorum. Ama bunun döviz probleminin aslında Türkiye'nin problemi olduğunu da kabul etmeleri ve sadece bir araca yatırım yapmalarını diliyorum insanlardan. Ama o aracın ne olacağını tamamen bilimsel yardımlarla, bilimsel düşünerek. Bir de Spinoza'nın bir şeyle bitireyim.
Hı hı. Buyurun.
Ee, bir yani orada Spinoza yaşam, yaşam e, bilimsel olarak yaşandığı zaman değerlidir. O zaman bir e, tad alırız, yaşamanın tadını alırız. Yoksa zor, öyle görünüyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kıymetli vaktinizi ayırdınız, bilgilerinizi bize açtınız.
Ne demek?
iki bin yirmi bir için artık tamamlıyoruz sizinle birlikte programı. iki bin yirmi iki için buradan biz de size iyi dileklerimizi iletelim hocam.
Güzel rakam iki sıfır iki iki. Vallahi e, umarım her şey iyi gider. Yani kötü şeyler olsa bile bunları aşacak gücü buluruz kendimizde diye düşünüyorum. Umarım.
Peki.
Böyle bitirelim.
Bu güzel, olumlu tabii ki cümlelerden sonra efendim böylelikle iki bin yirmi birin son Coin Plus programını tamamlıyoruz.
<laughs>
İyi dileklerle iki bin yirmi ikiye geçelim. Sizlere mutlu, sağlıklı, huzurlu bir iki bin yirmi iki yılı diliyoruz efendim. Bizleri Coinpara YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Seneye görüşmek üzere, hoşça kalın.